Geçmişte şeytanın kuşatmasından kurtulmak kolaydı. Kötülüklerle bizi kuşatmasından kurtulmak kolaydı. Hatırlatanlar çoktu, uyaranlar çoktu. Ama ahir zamandayız. Hepimiz ve çocuklarımız biraz daha uyaranları arttırmamız gerekiyor hocam. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü şu anda şeytanın bizi kuşatması için eskisi kadar çok emek sarf etmesine gerek yok. İnsanları yalnızlaştırdı. İnsanları uyaran, insanlara böyle tavsiyelerde bulunan kişilerin sayısı çok azaldı. Çok azaldı. Maalesef azaldı. Rabbim toplumumuzu iyiliği birbirine tavsiye edenlerden mahrum etmesin inşallah. Bir toplumda iyiliği yaymaya çalışanlar olmazsa o toplum helak olur. Helak olur. Bunun örnekleri çok fazla. Hani defalarca duymuşuzdur. Rabbimiz meleklerine gidin falan kavmi falan beldeyi helak edin diye emirde bulunur. Melekler giderler, geri dönüp gelirler. Ya Rabbi biz yanlış bir yere mi vardık? Burada teheccüd namazı kılan, gece namazı kılan insanlar var. Farzları bırakın nafile ibadet eden insanlar var. Rabbimiz buyurur ki o beldede kötülük her tarafı kuşattı. Sadece kendine iyi olan insanların etrafı düzeltmek, etrafı aydınlatmak için de bir çabaları yok. Sadece kendilerine iyiler. İyiliği yaymak diye bir dertleri yok. O beldedeki herkes helak olacak dedi. Ama herkes amelleriyle karşılığını görecek. Ama beldenin helak olması emrini verdi diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hocam şeytan bizim sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan geliyorken, bizi kuşatma altına almaya çalışıyorken biz ne yapmalıyız? Bir mümin olarak bu şeytanın kuşatması karşısında, bu mücadelesi karşısında ne yapmalıyız? Yapacağımız bir tek şey var hocam. İyiliği yaymak. Evimizde iyiliği yaymak, sokağımızda iyiliği yaymak, ülkemizde iyiliği yaymak, dünyada iyiliği yaymak. Biz iyiliği yayma mücadelesini bıraktığımız anda şeytanın kuşatmasına meydanı bırakmış oluruz. Allah muhafaza eylesin. Ne biz ne çocuklarımız bu felaketten kendimizi kurtaramayız. Rabbim cümlemize gayret nasip eylesin inşallah.